Kaynak yamaç kaynağı. Bunun şeklini de şöyle çizeceğiz arkadaşlar. Dağlar arasından, yani şöyle bir vadi olacak. Diğer adı zaten vadi kaynağıdır. Şuralardaki sular, şu bölümler su, su, yeraltı suyu şu bölümlerden. Yani dağ yamaçlarından yeryüzüne çıkar. Yamaç kaynağının da suları soğuktur. Ama bunların bir sıkıntısı var. Suları soğuktur ama kurak dönemde bu kaynaklar kuruyabilirler. Bunu Akdeniz'deki, Toroslar'daki veya iç bölgelerdeki dağların yamaçlarında sıklıkla görürüz. Yamaçlar bu akarsu aşındırmasıyla şuralara akarsu aşındırır. Burada bulunan sular da şu alanlardan dışarı çıkar. Yani şu bölümden de kaynak çıkar, bu bölümden de kaynak çıkar. Şimdi 4 tane kaynağımız var. Bir tane de olmayan kaynak var. Şu 5. kaynak ama bunu not olarak yazalım. Önemli not diye. Gayzer ülkemizde bulunmaz. Gayzer neden bulunmaz? Gayzer aktif volkan olmadığından ülkemizde bulunmaz diyoruz. Gayzer kaynakları vardır. Çok sıcak sulardır. Su buhar şeklinde veya su şeklinde fışkırarak çıkar. Ama gayzerin olması için aktif volkan gerekir. Volkanik dağları işlerken söylemiştik. Türkiye'de aktif volkan yoktur. Bu nedenle aktif volkan bulunmadığından Türkiye'de gayzer yoktur. Bunu da önemli not olarak yazıyoruz. Bakın 4 tane kaynağımız var. Fay, karstik, artezyen ve yamaç kaynağı. Bunlardan üçünün suyu soğuk. Bunlar karstiğin, artezyenin ve yamaç kaynağının suyu soğuk ama fay kaynağının suları sıcak. Artezyenin diğer üçünden farkı ise artezyen kaynağı kendiliğinden yeryüzüne çıkmaz. Artezyen kaynağı insan vasıtasıyla yeryüzüne çıkar. Karstik kaynak görürseniz Akdeniz'de karstik arazilerde arayacaksınız. Suları kireçli olacak. Fay kaynağı fay hatlarının olduğu Ege gibi kırıklı arazilerde su sıcak olacak, sağlık turizminde kullanılacak, deprem riski yüksek olacak ve jeotermal enerji üretimi olacak fay kaynağında. Artezyenler su sıkıntısı olan yerde sondajla çıkarılacak iç bölgelerde. Karadeniz'de artezyene ihtiyaç duymuyoruz çünkü yağış var.
Yamaç kaynağı dağlık olan bütün yerlerde olabilir. Ama yazın kurumak gibi bir durumu var eğer yağış miktarı düşükse. Gayzer de ülkemizde bulunmaz diyoruz. Çünkü gayzerin olması için şart var. Aktif volkan lazım. Aktif volkan olmadığı için ülkemizde gayzerlere ülkemizde rastlanmaz diyoruz.